Sevgili gençler merhaba. T Y T'de tarih dersinde Aysel Eroğlu öğretmeninizle berabersiniz. Yalçın Efe öğretmenimizle moderatörlüğümüzü yapmakta. Buradan mesaj yazan bütün arkadaşlarıma selam gönderiyorum. Ve beşte beşe var mısınız deyip ilk sorumuza geçiyoruz. Evet, sorumuz geldi. Testimizi de başlattık. Bekliyorum. Evet, elli saniyelik süremiz bitti. Testimizi de bitirdim. A seçeneğimiz yüzde otuz iki ve E seçeneğimiz yüzde elli dokuz açık ara fark yapmış. Hemen sorumuza bakalım, çözümümüze geçelim. Bir metinle başlıyor sorumuz. Orta Asya'da, bu arada bizim bugünkü konumuz ilk ve orta çağlarda Türk dünyası. Evet, sorumuza bakalım. Orta Asya'da kurganlarda yapılan kazılarda kılıç, mızrak, kalkan, tabak, heykel, ibrik, eğer, koşum takımları bulunmuştur. Buna göre İslam öncesi Türk toplumu ile ilgili durumlarından hangileri söylenebilir? Birinci öncülümüz der ki savaşçı bir yapıya sahip oldukları. Şimdi kurganı hemen hatırlayalım. Neydi? Orta Asya'daki Türkler mezar. Bu mezarlara neyini götürmüş? Kılıcını, mızrağını, kalkanını, tabak, heykel, ibrik gibi. Savaşçı bir yapıya sahip olduğunu gösterir mi? Evet. Kılıç var, mızrak var, kalkan var. Birinci öncülümüze ulaşabiliriz, söylenebilir. İkiye bakalım. Ölümden sonra yaşam inancına sahip oldukları. Mezarlara bu tür eşyalarıyla birlikte gömüldükleri için arkadaşlar bizim dinimizde de ahiret inancı olarak geçen ölümden sonraki yaşam inancında ne yapar bu işaret gösterir. İkinci öncülümüzü de söyleyebiliriz. Üçe bakalım. Askeri ihtiyaçlarını komşu devletlerden sağladıkları. Verilen cümlede ya da metinde herhangi bir ifade var mı? Yok arkadaşlar, ulaşamayız. Maden işleme sanatında geliştikleri, heykel, ibrik, eğer, mızrak, kalkan bunları işleyebildiklerine göre dördüncü öncüle de ne yapabiliyoruz? Ulaşabiliyoruz. Doğru cevabımız o zaman söylenebilir olduğu için bir, iki ve dört yani E seçeneği. yüzde elli dokuzluk cevap veren arkadaşlarımı da kutlayıp ikinci sorumuza geçiyorum. Evet, hemen cevaplama süremizi başlattık. Testimizi de başlatalım.
Evet, elli saniyemiz bitti. Soru çözümümüzle beraber testimizi bitirelim. C seçeneği yüzde doksan iki ile çok açık ara fark var. Hemen bakıyoruz. Uzun bir metnimiz var. İlk ve Orta Çağlarda İç Asya'da siyasi teşekküller kurmuş olan Türkler gelişmiş bir hukuka sahipti. Devlet ve toplum hayatının düzenli bir şekilde devamını sağlayan bu hukukun temelini hepimizin de rastladığı ve bildiği gibi Türk töresi oluştururdu. Türklerde töre, devletin kuruluş ve işleyiş biçimini, yol, yordam, görenek ile halkın hayat tarzını ifade eden kapsamlı bir kavram. Başka bir deyişle töre hem devlet hem de toplum hayatında belirleyici güç idi. Töre hükümleri yazılı olmayıp, bakın burası da önemlidir, yazılı olmayıp nesilden nesile aktarılarak varlığını sürdürürdü. Türkler arasında yaygın olarak söylenen il gider, töre kalır. Buradaki il neydi arkadaşlar, hatırlayalım. Devlet anlamına gelmektedir. Sözü de bunun bir ifadesiydi. Paragrafa göre töre ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Olumsuz bir soru kökümüz var. A seçeneğine baktığımızda töre devlet idaresine hakim olan güçtür. Evet, kapsamlı bir kavram olması artı toplum hayatında belirleyici güç olması A seçeneğine bizi götürür. Söyleyebiliriz ya da ulaşabiliriz. Gelenek ve görenekler törenin kaynağını oluşturan temel unsurlardır. Evet, metnimizde de yer aldığı gibi yol, yordam ve görenekler temelini oluşturmaktadır, ulaşılabilir. Sizlerin de doğru cevap verdiği gibi C seçeneğine baktığımızda devlet yıkıldığında töre hükümleri de hükmünü yitirir ifadesine ulaşamayız. Yani doğru cevabımız evet C seçeneği. Neden? İl gider töre kalır derken buradaki devlet yıkılabilir ama töre beraberinde Türklerle günümüze kadar bile devlet geleneğinde, geleneğinde ne yapmıştır? Yaşamını sürdürmüştür. Töre sözlü hukuk olup kuşaktan kuşağa da aktarılmıştır. Doğrudur. Törenin devlet ve toplum hayatında yaptırım gücü vardır. Kesinlikle metinden de söz edebiliriz. Arkadaşlar bu arada töre Osmanlı Devleti'nde örfi hukuk olarak da kendini ne yapmıştır? Göstermiştir hatırlayacağınız gibi. Evet. yüzde doksan ikiyi kutlayarak diğer sorumuza geçiyorum. Hemen cevaplama süremiz gelsin. Testinizi başlattım.
elli saniyelik süremizi bitirdik. Cevaplara bakıyoruz hemen. C seçeneği yüzde otuz üç, E seçeneği yüzde kırk dört. Bakalım hangi arkadaşlarımız kazanacak? Bu arada sorular e, bilgi olsa diye yazmışsınız mesajlarınızda. Arkadaşlar biliyorsunuz tarihte T Y T kısmında biçimsel olarak bilgiyi yorumlama sorularımız var. Bilgi veriliyor ve o metinden ulaşmanızı ya da ulaşılamaz olanı çıkarmanızı bekliyoruz. Bilgiler daha çok A Y T, o da Perşembe günü Yalçın Efe ile beraber biliyorsunuz çözeceksiniz. Evet, sorumuza bakalım. Kurultayın Hakan'ı seçme, denetleme ve gerekli gördüğü takdirde de azledebilme hakkı vardır. Buna göre kurultayla ilgili özelliklerden hangileri söylenebilir? bir. Hakan'ın yetkilerini sınırlandırabildiği. Şimdi eğer kurultay Hakan'ı seçip, denetleyip ve gerekli gördüğü takdirde de azledebiliyorsa Hakan'ın yetkilerini sınırlandırabildiğini ne yaparız? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Yasama yetkisini kullanabildiği. Yasama biliyorsunuz kanun yapma, değiştirme ya da yerine kanun getirebilme özelliğidir ya da yetkisidir ki kurultayın bu yetkisi yok. Ancak Hakan'la ilgili metinde bilgi verilmiştir. Üçüncüye baktığımızda demokratik bir yapıya sahip olduğudur. Evet, seçme hakkını kullandığı için e, bunu da söyleyebiliyoruz, ulaşabiliyoruz. O zaman doğru cevabımız bir ve üç, yani D seçeneğimiz. Bu arada yüzde on dört gibi bir cevaplama var. E seçeneğinde neden yanıldık? Yasama yetkisinde. Onu da dikkatlice bundan sonra bu tür sorular geldiğinde aklınızda olsun arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Cevaplama süremiz başladı. Testi de başlattık.
Evet, süremizi bitirdim. Testimizin cevaplarına bakalım sorumuzun. C seçeneği yüzde yetmiş bir, diğerleri de kendi arasında yarışıyor gibi. Hemen bakalım sorumuza. Bu arada e, Yalçın öğretmenim cevap verdi ama azletmek nedir hocam diye soru gelmiş. Görevden alma arkadaşlar. Diğer arkadaşlarımız için de duyurmuş olalım. Evet, dördüncü sorumuz. Hazar Devleti kuvvetli ordusu ile hakim olduğu geniş sahada asayiş ve ulaşım güvenliği sağlayarak yedi ve dokuzuncu yüzyıllar boyunca Doğu Avrupa'da tam manasıyla bir Hazar Barış Çağı gerçekleştirmiştir. Bu barış dönemi ile beraber Hazar ülkesi ulaşımın hızlandığı, mal değişiminin arttığı, doğulu ve batılı milletlerden kitleler halinde ticaret ve sanatla uğraşan insanların kaynaştığı bir yer haline gelmiştir. Şimdi ticaret ve sanatla uğraştığı için ne diyebiliriz? Yerleşik yaşamda olduklarını söyleyebiliriz. Dinsel açıdan bakalım. Göktengri inancına mensup olan Hazarların milletler arası bu sıkı ilişkileri sonucundaki etkileşim var. Ülkelerinde İslamiyet, Hristiyanlık ve Musevilik de yayılmıştır. Bu süreçte refah içinde yaşayan Hazarlar bal, mum, un, kadife ve kürk ticareti yapmışlar. Arıcılık ve bal mumu ticareti ile uğraşmışlar. Denizde ve nehirlerde gemiler işletmişlerdir. Buradan da ne çıkarabiliriz? Hem karada hem de denizde ticaret yaptıklarını çıkarabiliriz. Seçeneklere baktığımızda metnimizi okurken o yönlü gittim. Hazar Barış Çağı derken A seçeneği barış dönemi yaşattıklarına ulaşılabilir. Biz ulaşılamazı arıyoruz. Farklı dinlere inandıklarını, gök tanrı dinine inandıkları halde bu etkileşim sonucunda hem İslamiyet hem Hristiyanlık hem de Museviliği görmekteyiz Hazarlarda. O yüzden B seçeneğine de ulaşılabilir. C'ye baktığımızda konar göçer yaşam tarzını benimsediklerine, burada hem ticaret hem sanatla uğraşıp hem kara hem deniz ticareti yapıyorlar. O kadar kültürle alışveriş içerisindeler ve o kadar e, kültürün içerisinde Hazar barış çağını yaşayabilecek kadar üst düzeydeler. Tabii ki nedir bu? Yerleşik yaşamdır. O yüzden ulaşılamaz dendiği için seçeneğimiz C olacak. Sizlerin de yüzde yetmiş bir oranda güzel cevapladığınız gibi. D ve E'ye baktığımızda da hem kültürel etkileşime açık olduklarına hem de kara ve deniz ticaretiyle uğraştıklarına ulaşılabilir arkadaşlar. Doğru cevabımız C'de. Arkadaşlarımı kutluyorum ve son sorumuza geçiyoruz. Cevaplama süremiz, çok özür, cevaplama süremiz geldi. Testi başlattık.
Evet, süremizi bitirdim. Cevaplarınızı da alıyorum. B seçeneği yüzde yetmiş üç oranla başa baş gitmiş diğerleri. B'de bakalım arkadaşlarımız haklı mı çıkacak? Evet, sorumuz Türkiye kelimesi ilk olarak altıncı yüzyılda Bizans kaynaklarında Orta Asya için kullanılmıştır. Bizans kaynakları dokuz ve onuncu yüzyıllarda Volga'dan ve Orta Avrupa'ya kadar uzanan sahaya da Türkiye adını vermiştir. Diğer bir e, özelliğimiz verilen madde ise on bir ve on üçüncü yüzyıllarda Mısır ve Suriye'ye Türkiye denmiştir. Anadolu ise on ikinci yüzyıldan itibaren Türkiye olarak tanınmaya başlanmıştır. Dikkat edersen, ederseniz Türkiye ile ilgili bir takım bilgiler var. Verilen bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir olduğunu bulmaya çalışacağız. A'ya bakalım arkadaşlar. Bizanslar ile Türklerin siyasi ilişkileri yoğundur. Verilen bu metinden, bilgiden böyle bir bilgiye ulaşabilir miyiz? Hayır, ulaşılamaz. Biz ulaşılabiliri arıyoruz. B'ye bakalım. Tarihsel süreçte Türkler geniş alanlara yayılmışlardır. Evet, hem Orta Asya için kullanılması, hem Volga'dan Orta Avrupa'ya kadar uzanan yere Türkiye isminin verilmesi. Artı dokuz ve on üçüncü şey pardon on bir ve on üçüncü yüzyıllarda Mısır ve Suriye'ye Türkiye denmesi geniş bir alana yayıldığını gösterir. Sizin de yüzde yetmiş üç oranla doğru cevap verdiğiniz gibi doğru cevabımız B seçeneği. Diğerlerine baktığımızda ise Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar olan topraklar Türklerin hakimiyeti altındadır. Ulaşamayız. Çünkü Orta Avrupa'ya kadar da uzanmakta. D'ye baktığımızda Bizans İmparatorluğu Orta Asya'ya doğru genişleme siyaseti izlemiştir. Böyle bir bilgi yok. Sadece e, oraya verilen isim olarak kullanmıştır. Oraya kadar gittiğine dair bir bilgimiz yok. Metne göre değerlendiriyoruz. Türkler hakkındaki ilk bilgiler Bizans kaynaklarında geçmektedir. Hatırlayın, Türkler hakkındaki ilk bilgiler Bizans değil, nerede geçiyordu? Çin kaynaklarında. Buna da ulaşamayız arkadaşlar. Evet, bugün T Y T tarihte beş soruyla e, bitirmiş durumdayız. beşte beş yapanları kutluyorum. Diğer arkadaşlarımızı da bizi takip etmelerini öneriyorum. Perşembe günü A Y T tarihte buluşmak üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.